Meme kanseri kadınlarda tespit edilen kanserlerin %30'unu oluşturması nedeniyle en fazla görülen kanser çeşididir.
Ülkemizde yapılan bir araştırmada 2019 yılında
yaklaşık 4300 kadının meme kanserine bağlı olarak
hayatını kaybettiği bildirilmiştir.
Kadınlar arasında görülme sıklığı giderek erken yaşlara düşen meme kanseri,
kanser tanısı konan her 4 kadından birinde görülmektedir.
Yaklaşık olarak her 8 kadından biri
hayat boyu meme kanserine yakalanma riski taşır.
Risk taşıyan kadınların belirlenmesi ve taramalara düzenli katılımlarının sağlanmasıyla
bu kadınlarda meme kanseri ilişkili morbiditenin ve mortalitenin azaldığı görülmüştür. Geç kalma.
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 Geç kalma. Geç kalma.
Geç kalma.
Geç kalma.
Geç kalma. Geç kalma.
Geç kalma.
Geç kalma.